İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Haftanın kırmızı perdelerini açtık. Sahne şehrin sanatseverlerinin. Ajandamızda sayfa sayfa sinema, müzik ve festival diyeceğiz ama edebiyatla başlayalım. kırk bir yıldır kitapseverlerin mesafe engel tanımadan koştuğu bir fuar. Yazar sohbetlerinde akılda kalan sözler, edebiyatşinas kim varsa ortak olunan kocaman bir sinerji ve heybeye doldurulan yepyeni yayınlar. kırk birinci Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı Çocukluk Şenliktir temasıyla kapılarını açtı.
Bu yıl kırk birinci kez düzenlenen Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı, TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde gerçekleşen açılış töreniyle ziyaretçilerine kapılarını açtı. İstanbul Valisi Davut Gül, Azerbaycan Kültür Bakanı Yardımcısı Ferit Caferov, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Türkiye Yayıncılar Birliği Başkanı Kenan Kocatürk'ün konuşmalarının ardından kurdele kesildi. Fuarın bu yıl onur yazarı Yalvaç Ural, onur konuğu ülkesi ise Azerbaycan oldu. İstanbul Kitap Fuarı bu yıl çocuk ve gençlik edebiyatının yanı sıra dünya edebiyatından usta kalemleri de ağırlıyor. Fuarın konukları arasında Vladimir Tumanov, Benji Davies, Dimitris Sotakis, Carlos Fonseca ve Adam Fawer gibi önemli yazarlar yer alıyor. Fuar on Kasım'a dek sürecek.
Edebiyat işte böyle mesafelere, sınırlara meydan okur ve kültürleri birbiriyle konuşturur. Söz gelimi geçtiğimiz yıl yüzüncü senesini dolduran Türk-Macar dostluğu yakın zamanda Selahattin Yusuf'un Macarca'ya çevrilen eseriyle taçlanmıştı. Şimdi ise Macar yazar Silvia Molnar'ın ilk romanı Süt Lekesi okurlarla buluştu. Burcu Asena Şahin'in çevirdiği romanla ilgili yazar mutluluğunu Gece Gündüz'le paylaştı.
Yeni doğum yapan ve çalışan bir anne, doğum sonrası depresyonu, dört duvar ve süt lekeleri. Silvia Molnar ilk romanı Süt Lekesi'nde doğum sonrası ilk günlerde evden çalışarak çevirmenlik yaparken bir yandan annelik korkusuyla ve toplumun dayattığı normlarla mücadele eden bir kadını takip eden alışılmışın dışında bir anne olma hikayesini sunuyor.
Hi, My name is Sylvia Molnar.
Şu an bu küçük odadayım. Açıkçası biraz utanıyorum ve video çekmekten hiç hoşlanmıyorum. Ama Düşbaz için ne gerekiyorsa yaparım. Kitabımı Türkçeleştirip yayımladılar. Bunun için çok mutluyum. Kitabım Burcu Asena Şahin tarafından Süt Lekesi olarak çevrildi. Umuyorum ki Türk okurlar Düğme, Mifo, John ve Peter'le tanışmaktan çok memnun olacaklar. Kitabı okursanız da lütfen kitaba dair düşüncelerinizi benimle paylaşın. Ne kadar fazla kişi bu kitabı okursa ben de o kadar büyüyüp bu küçük odadan çıkabileceğim.
on altı şehre yayılan rekor sahibi bir festival Akdeniz güneşiyle ipi göğüsledi. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Türkiye'nin marka değerine katkıda bulunmak üzere bu yıl on altı şehirde düzenlenen Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin son durağı Türkiye'nin turizm başkenti Antalya oldu.
İstanbul'dan Şanlıurfa'ya, Çanakkale'den Diyarbakır'a, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından tam on altı şehirde düzenlenen Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin on altıncı ve son durağı Antalya'da festival coşkusu başladı. Antalya Kültür Yolu Festivali açılış programında Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy bir konuşma yaptı.
Kültür ve sanatla bütünleşmiş bir turizm anlayışıyla geliştirdiğimiz kültür politikalarının bir sonucu olan Türkiye Kültür Yolu Festivali, katılımcı sayısı ile bugün dünyanın en büyük festivali haline geldi. Dört yıl önce bir şehirde başladığımız bu, bu yıl yedi bölgede on altı şehirde devam ettirdiğimiz festival, Avrupa'nın en seçkin kültür sanat festivallerini bünyesinde barındıran Avrupa Festivaller Birliği üyeliğine de kabul edildi.
Festivalin açılış programı sonrası profesyonel ve amatör sanatçıların katıldığı kortej yürüyüşü gerçekleştirildi. Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray, kendi adını taşıyan Türkan Şoray Kültür Merkezi'nde Sinema Genel Müdürü Birol Güven'in moderatörlüğünde gerçekleşen söyleşiye katıldı. Şoray, katılımcıları Antalya Film Festivali'nden ödül aldığı Metin Erksan imzalı bin dokuz yüz altmış iki çıkışlı Acı Hayat filmine götürdü.
Çok çok eski filmdir o. Ben de çok küçüktüm daha, on beş on altı yaşındaydım. Tamamen içgüdülerimle oynadığım bir film. Yani buradaki sanatçı arkadaşlarım benim ne demek istediğimi anlarlar herhalde. Bana sadece çok hüzünlü, mutsuz, hayatta hiçbir umudu olmayan bir kızı oynayacaksın dedi. Tam da benim hayatımla çok örtüşüyordu.
Piyanist ve besteci Angelika Akbar, Side Antik Tiyatro'nun atmosferinde müzikseverlerle bir araya geldi. Gala Bale gecesinde Antalya Devlet Opera ve Balesi bale sanatçılarından oluşan kadro, Haşim İşcan Kültür Merkezi'nde Antalyalı sanatseverlerin karşısına çıktı. Cumhuriyet Meydanı'nda fotomaraton ve Picasso'nun sevdiği yemekler menüsü tadım etkinlikleri düzenlendi.
Av etlerine bir düşkünlüğü var. Çok özel gene e, tavşan yaptık.
Evren Kakan Ebru Atölyesi festival katılımcılarını ağırladı. Etnografya Müzesi'nde Kayıp Mirasın Yeniden Doğuşu, Atilla Önen'le Fığla Bardağı Yapımı Atölyesi gerçekleşti.
Beyza Alkoç'un kitabından aynı adla sinemaya uyarlanan Sıfır Kilometre filminin galası gerçekleştirildi. Filmin vizyon yolculuğu da başladı.
Masalım başlıyor. Ben de en büyük şahidiyim.
En güzel şair. Yan yanayız işte. Aramızda kilometreler, gidilmesi gereken yollar yok artık.
Beyza Alkoç'un çok okunan kitabından aynı adla Deniz En Yüksek tarafından uyarlanan Sıfır Kilometre filminin vizyon yolculuğu başladı.
Sen aileni hiç mi aramayacaksın?
Benim ailem sensin.
Alo buyurun.
İstanbul, İzmir ve Paris'te çekimleri tamamlanan Derya Pınar Ak, Ahmet Haktan Zavlak, Gülin İyigün, Ogün Kaptanoğlu gibi isimlerin rol aldığı filmin galası da gerçekleşti.
İzmir, seni şu anda bırakırsam bir daha hiç bulamayacak gibi hissediyorum.
Bonsoir.
Öncelikle ilk filmimizde bir uzak mesafe ilişkisini anlatıyorduk. Şimdi sıfır kilometre mesafelerin sıfırlandığı bir film ee, ve yan yana olmanın getirdiği bazı zorlukları işliyoruz. Karakterim de ilk filmden bu yana oldukça büyüdü, e, olgunlaştı, kendine olan özgüveni arttı. İlk filmimizde tam tersiydi. Sessiz, içine kapanık, pasif, e, yeterince sesini çıkarmayan biriyken şimdi daha çok hani sesini çıkarmayı öğrenen bir karakter oldu.
Ege kim o? Bazen işler yolunda gitmez, bazı aşklar yarım kalır.
Filmimiz iki gencin bir aşkı nasıl ele aldığıyla, bir ilişkinin sorumluluklarını nasıl üstlendiğiyle, araya giren zaman, ayrılık ve insanlarla nasıl mücadele ettiğiyle ilgili. Ben burada Ege karakterini canlandırıyorum.
Belki de benim ılık bir denize değil, serin bir rüzgara ihtiyacım var.
üç bin üç yüz doksan bir kilometre filminin devamı niteliğindeki filmde aralarındaki mesafeye rağmen aşklarını büyüten İzmir ve Ege'nin hikayesi anlatılıyor.
Öbür kitaplarını da okudum zaten Beyza Alkoç'un. Gerçekten çok sevdim. üç bin üç yüz doksan bir kilometrenin de devamı olduğu için çok güzel bir filmdi gerçekten.
Benim için umudun adıydı önceden. Şimdi yokluğun. Ölmüş bir yıldız gibi sönüyoruz yavaş yavaş.
Göğe bak İzmir. Ege seni çok özledi.
Film beklediğimden çok daha güzeldi. Ben zaten sıfır kilometreyi okumuş olmama rağmen filmi izlerken sanki ilk defa okuduğum bir kitabın filmini izliyormuş gibiydi. Çok güzeldi, ben çok sevdim.
Hani bir denizimiz vardı kıyısında buluştuğumuz. Bir evimiz vardı kafamızda inşa ettiğimiz. Bir ülkemiz vardı yollarında sürüne sürüne aşık olduğumuz. Birbirimize ışık olduğumuz. Yine de inanıyorum hiçbir şey boşuna değildi. Boşuna yaralanmadık biz. Çünkü yaralarımız ışık içeri sızsın diye var.
Dünyaca ünlü müzik yapımcısı Quincy Jones hayatını kaybetti. Müziğin hem endüstriyel hem de artistik pencerelerine on yıllarca ışığını aksettirmiş bir efsane. Michael Jackson'ın unutulmaz Thriller albümünün yapımcısıydı evet, ama daha birçok yeteneğin, albümün, turnenin, şarkının perde arkasındaki dahiydi Jones.
Michael Jackson'dan Frank Sinatra'ya dünyaca ünlü yıldızlar onunla çalıştı. yetmiş beş yılı aşan kariyerine yirmi sekiz Grammy ödülü sığdırdı. Dünyaca ünlü A B D'li müzik yapımcısı Quincy Jones doksan bir yaşında hayatını kaybetti. Ölüm haberini sözcüsü duyurdu. Paylaştığı mesajda, bu ailemiz için inanılmaz bir kayıp olsa da yaşadığı harika hayatı kutluyor ve onun gibi bir başkasının asla olmayacağını biliyoruz ifadeleri kullanıldı. Jones kariyeri boyunca aralarında Frank Sinatra ve Michael Jackson'ın da olduğu çok sayıda müzik yıldızıyla çalıştı. Sinatra'nın kültleşmiş Fly Me to the Moon şarkısı ve Michael Jackson'ın Thriller albümüyle büyük başarı kazandı. Jones, Jackson'ın Off the Wall ve Bad albümlerinin yapımcılığını üstlendi. Time dergisi tarafından yirminci yüzyılın en etkili caz müzisyenlerinden biri olarak gösterilen Jones, The Color Purple ve The Italian Job gibi elliden fazla film ve televizyon programının müziklerini de besteledi.
Film gibi bir hayattan sinema turumuza geçelim. Bakalım ülkemizde ve dünyada sinema salonlarında neler var?
Altı sezon boyunca soluksuz izlenen Peaky Blinders dizisinin sinema versiyonunun çekimleri sürüyor. Cillian Murphy'nin dizideki gibi başrolde yer alacağı filmden Barry Keoghan'ın ilk karesi yayınlandı. Keoghan'ın filmdeki rolü gizli tutuluyor.
Those of you who have taken their advice.
Behzat Ç. Dizisinin oyuncularından Berke Üzrek'in yazıp yönettiği Hain filminden afiş paylaşıldı. on üç Aralık'ta vizyona girmeye hazırlanan fantastik macera türündeki filmde usta tiyatrocu Haldun Dormen de rol alıyor. Danimarka'daki Aarhus Üniversitesi'nde bulunan eğlence amaçlı korku laboratuvarı korku filmi izlemenin etkilerini araştırdı. Korku filmi izlemenin kaygıyı hafiflettiği söylendi. Araştırmaya göre anksiyetesi olan bazı kişiler belirsiz ve kontrol edemedikleri bir kötü his bulutunda yaşıyor. Ama bir korku filmi izlerken korkuyu kendisi seçiyor. Kalbinin neden çarptığını ya da midesinde neden kelebekler uçuştuğunu tam olarak biliyor.
Guys?
Oscar ödüllü ilk Godzilla filminin devamı geliyor. İlk filmde yazar, yönetmen ve görsel efekt süpervizörü olarak görev alan Takashi Yamazaki'nin geri döneceği devam projesinin yapım aşamasında olduğu açıklandı.
ゴジラの生態は未知のことが多すぎて、今はやれることをやるしかないんです。
Godzilla Minus One geçen yıl Kasım ayında Japonya'da vizyona girmiş ve büyük ses getirmişti.
Müziğin de hatrı kalmasın. Gelin Evgeni Grinko'dan Kalben'e, Sıla'dan Demet Sağıroğlu'na, müzik dünyasındaki yeni şarkılara da bakalım.
Evgeni Grinko'nun yedi Şubat iki bin yirmi beşte yayınlanması planlanan yeni albümü Winter Moonlight'ın ikinci single'ı Zapatslands yayınlandı. Şarkı, Gringo'nun iki bin on dokuz yılında yazdığı ilk piyano bestelerinden biri olma özelliğini taşıyor. iki bin yirmi bir yılında Eurovision şarkı yarışmasını kazanan İtalyan Maneskin grubunun solistinden bir solo şarkı geldi. Damiano David, Born with a Broken Heart'ı müzikseverlerle buluşturdu.
Nasıl kapkara lazımım ben bana.
Sıla, sözlerini kendinin yazdığı, müziği ve düzenlemesine sevgilisi İlker Kaleli'nin imza attığı Kapkara adlı yeni şarkısını yayınladı.
Dün işte aynı dün, bugün de aynı gün, hiç beni kandıramazsın.
İkili şarkıyı ilk kez birlikte Sıla'nın Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda verdiği konserde yorumladı.
Nasıl kapkara aşığım ben sana,
Ben nereye sen oraya, katlanamam yokluğuna, seni benden.
doksanlı yıllardan bugüne unutulmaz şarkılara hayat veren Demet Sağıroğlu, müzik yolculuğuna Aşktan Bir Fazla şarkısıyla devam ediyor. Söz ve müziği Murat Güneş'e ait şarkı, renkli ve esprili video klibiyle de dikkat çekiyor.
Ben nereye sen oraya, katlanamam yokluğuna, seni benden daha başka kimse sevmesin.
Kalben yeni şarkısı Buluş Benimle'yi hayranlarıyla buluşturdu. Sözlerini Kalben'in yazdığı şarkının müziği ve klibinin prodüktörlüğü Mortaş imzası taşıyor.
Yarışmıyorum seninle, eski sevgilinle.
Baş döndürücü son bir turumuz daha var. Kültür sanat haberlerinden derlenen turla noktayı koyuyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
Hollanda'da bir sanat galerisinde hırsızlık girişimi yaşandığı bildirildi. Galerinin sahibi Mark Piet Visser, hırsızların bin dokuz yüz seksen beş yılında Andy Warhol tarafından yapılan ve o dönemde İngiltere, Hollanda, Danimarka ve Swaziland kraliçelerinin portrelerini içeren Reigning Queens adlı seriden dört eseri çalmaya çalıştıklarını ifade etti. Hırsızların olay yerinden bir araçla kaçtığı, aslında dört sanat eserini çalmak istedikleri ancak iki eseri araçlarına sığdıramadıkları için sokakta bıraktıkları belirtildi. İsviçre'de ele geçirilen ve milattan sonra dördüncü ve yedinci yüzyıllara tarihlenen kandil, sikke ve altın madalyon gibi tarihi eserler uzun süren çabalar sonucu Türkiye'ye iade edildi. Bu eserlerin Türkiye'nin tarihi mirası için büyük bir anlam taşıdığı kaydedildi. Müziğin yanı sıra edebiyat alanında da üreten Teoman'ın romanı dizi oluyor.
Geçtiğimiz Mayıs ayında yayımladığı romanı Sayın Bay Rock Yıldızı'yla edebiyat dünyasında da yer edinen şarkıcı, yapım sürecinde de söz sahibi. Roman, kırk altı yaşında bir rock yıldızı olan Timur'un hayatına odaklanıyor.
Bugün benim doğum günüm, kelimeler büyüyor ağzımda, bildiğim tüm hayatla.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.